Yunanistan Antonis Samaras başbakanlığında yeni bir döneme girerken 5 yıldır iktisadi durgunluğun içindeki ülkede bir an önce ekonominin düzlüğe çıkması bekleniyor. Bu temennilere rağmen Atina sokaklarında mikrofon uzattığımız Yunanlı gençler umutlarını çoktan kaybetmiş gözüküyor.
He belongs to one of the two basic parties that basically destroyed Greece with their way of running the country.
O da ülkeyi yönetim biçimleriyle yok eden iki temel partiden birine üye.
So
Ona kimse güvenmiyor ve bu yüzden birçok kişi ne oldu ve bu parti nasıl tekrar başa geçti diye düşünüyor.
no, nobody trusts him. And that's why most of Greeks thinks, like, what happened? Why this party has taken charge again?
I believe they will make better the things for us, but they won't get us out of the mess.
Bizim için durumu daha iyi hale getireceğine inanıyorum. Ama bizi bu karışıklıktan çıkartamaz.
It's very difficult.
Bu çok zor ve bizim elimizde değil.
And it's not in our hands, I believe.
Bunun zengin ülkelerin elinde olduğunu düşünüyorum.
It's in the rich countries' hands.
Well, we just finished the school and our education wasn't the best here in Greece.
Yeni mezun oldum ve Yunanistan'da eğitim sistemi çok kötü. Şimdi üniversiteye gitmeyi bekliyoruz ama bir gelecek görmüyoruz.
So we're waiting to go in university now and we have no future.
Geçtiğimiz dönemde gençlerin büyük ve şiddetli protestolarına sahne olan meydanlarda büyük bir sessizlik yaşanırken, halk Avrupa Birliği ve Uluslararası Para Fonu ile tekrar pazarlık sürecine girmesi beklenen hükümetin atacağı adımları bekliyor.